Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü dersimiz, bugünkü konumuz ikinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlikler konusu. <clears throat> Evet, nasılsınız, iyisiniz demekle başlamak istiyorum. Ondan sonra konuya giriş yapacağız arkadaşlar. Ee, tabii bu zamanlar, bu günler bir daha ele e, bir fırsat olarak, imkan olarak geçmez. Ee, yani e, sizin için aslında güzel zamanlardan geçiyoruz. Çünkü evde e, bir de gençlerin böyle dışarıya çıkmaması gereken bir dönemdi. Yani bol bol ders çalışmaya imkanınız olduğunu düşünüyorum. Bir fırsatınız olduğunu düşünüyorum. Sizin için bence bu e, bulunmaz eşsiz bir fırsat. Bir de üzerine beni dinliyorsanız e, on numara beş yıldız olur. Şimdi e, konuya başlayalım. İkinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlik ne demekmiş? Önce bunu bir tanıyalım, eşitsizliği. Şimdi ikinci derece x'in üzerindeki katsayıdır. Gördüğümüz gibi burada x'in üzerinde ne var? Kare var. Yani ikinci derece olmuş oluyor. Sonra bir bilinmeyenli e, eşitsizliğe baktığımız zaman, ifadeye baktığımız zaman ifadenin içerisinde bilinmeyen olarak sadece ne var? X var. Başka bir bilinmeyen var mı? Hocam A, B, C bilinmeyeni burada? Hayır. Yani eşitsizliklerde A, B, C yerine soruların çoğunda ne gelecek? Sayı değeri gelecek arkadaşlar. Burada bizim bilinmeyenden kastımız X veya bunun yanında ikinci bir bilinmeyen bazen Y de olabiliyor. O zaman ikinci dereceden iki bilinmeyenli bir eşitsizlik olmuş oluyor. Ama biz bir bilinmeyenli eşitsizlik konusundayız. Bunu zaten eşitsizlik yapan buradaki küçüktür veya büyük eşittir veya küçük eşittir şeklindeki ifadelerdir. Şimdi biz bunların çözümünü yaparken tabii ki dikkat etmemiz gereken bazı şeyler olacak. Nelermiş bunlar, beraber şimdi görelim. Birincisi, eşitsizlikleri çözmek için eşitsizliğin bir tarafı kesinlikle sıfır olmalıdır. Yani bazen sorularda arkadaşlar bu tarafı da bize bu tarafı da yani x'li a'lı b'li bir ifade vermiş oluyor. O zaman biz bu taraftaki ifadeyi diğer tarafa, yani karşı tarafa atmamız gerekiyor. Yani bir tarafı boşaltıp sıfır yapmalıyız. Yani hocam mesela şunu karşıya atsak olmaz mı? Olur. Hiçbir şey değişmez. İsterseniz bu ifadeyi de karşıya atarak yine bir tarafı, yani bu sefer bu tarafı sıfır yapmış olursunuz. Yani neticede değişen bir şey olmaz. Evet, ikinci dikkat edeceğimiz şey denklemin kökünü bulmalıyız. Şimdi denklemin kökü demek ne demektir? X'in değeri demektir. X'in değerini bulduk. Bulalım. Sonra ne yapacağız? Evet, üçüncü olarak kökleri küçükten büyüğe doğru sıralayız. Tabii ki burada sıralayacağız ama yani bir tablo çizmemiz gerekiyor. Çizeceğimiz tabloda küçükten büyüğe doğru kökleri belirterek biraz sonra göreceğiz zaten tablonun nasıl olduğunu, çizim yapacağız. Sonra dördüncü olarak tablonun en sağına derecesi, rütbesi büyük olanın işaretini koymalıyız. Yani diyelim ki, diyelim ki Ax kare artı bx artı c daha deminki gibi ifade de x kare rütbesi en büyük olan değişken, bunun önünde a var. A'nın işareti pozitifse o zaman tablonun en sağına bu a'nın işaretini koyuyoruz. Pozitifse artı ile başlıyor. Yani negatifse eksi ile başlıyor ve her köke geldiği zaman işaret değişimi yapacağız. Tabii ki bunda bir istisnamız var. O da çift katlı kök. Eğer çift katlı köke gelirse bu sefer ne yapıyoruz? İşaret değiştirmeden yolumuza devam ediyoruz. Biraz sonra göreceğiz bunu örnek üzerinde. Eşitsizlikte eşitlik olup olmadığına dikkat etmeliyiz. Şimdi eşitsizlikte eşitlik olup derken şunu kastediyoruz. Şimdi küçüktür değil de küçük eşittir olursa veya büyüktür değil büyük eşittir olursa bu sefer eşit yapan değerleri de biz köke dahil etmemiz gerekiyor. Yani bu e, bizim için önemli. Geçiyoruz. Başka neler var? Evet, çift katlı kökte işaret değişmez biraz önce dedik ve eşitsizliğin paydasını sıfır yapan değerler varsa, bunu da ilerleyen sorularda göreceğiz. Paydayı sıfır yapan değerler varsa çözüm kümesine dahil etmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü biz matematikte şunu biliyoruz. Paydayı sıfır yapan değerler, evet, ifadeyi tanımsız yapan değerlerdir. Yine aynı şekilde eğer köklü bir ifade varsa eşitsizliğin içinde kökün içini negatif yapan değerler de yine tanımsız yapan değerlerdir. Yeri gelmişken onu da söyleyelim. Yine aynı şekilde kökün içini sıfır yapan, pardon negatif yapan değerlerde de biz ne yapacağız? O değerleri çözüm kümesine dahil etmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi basit ve kolay bir örnekle başlayalım. X kare eksi beş x eksi altı küçük eşittir sıfır demiş. Bizden çözüm kümesinin ne olduğunu istiyor. Hemen hemen bize verilen bu ifadede kökü bulalım. Evet, yani x kare eksi beş x eksi altı x x diye ayırsak, burayı da eksi altı artı bir diye ayırsak, çaprazladığımız zaman ortayı veriyor mu? Gördüğümüz gibi veriyor. O zaman x eksi altı eşittir sıfır dersek şöylemesine, o zaman x buradan kök olarak ne gelir? altı. Burayı sıfıra eşitlediğimizde x kök olarak ne gelir? Eksi bir. Kökleri bulduk. Şimdi tablo yapalım. Evet. Burada küçükten büyüğe sıralayacağız demiştik. Yani eksi bir ve altı. Birer boncuk takacağız buralara. Bunlar bizim kökümüz. Ve e, en sağına, yani tablonun en sağdaki kısmına ne dedik? Derecesi büyük olanın önündeki işaret. Yani artı. O yüzden artıyı koyuyoruz. Köke geldik. Eksi, eksi, eksi. Köke geldik. Artı, artı şeklinde devam ediyor. Peki burada arkadaşlar eşitlik olduğundan, hani dedik ya eşitlik olup olmadığına dikkat etmemiz gerekiyor diye. Yani eşitlik var. Ne yapacağız? Bu eşitlik yani şunların da dahil olduğu anlamına geliyor. Peki biz bunu tabloya taşırken nasıl taşıyacağız? Şu boncukların içini boyayacağız. Bu dahil olduğu anlamına geliyor. Dahil diyelim.
Evet, yani çözüm kümemize biz iki değeri de dahil edeceğiz. Peki küçük eşittir sıfır diyor. Yani negatif kısım değil mi burası? Sıfırdan küçük kısım negatif kısım. Yani bizden istediği çözüm kümesindeki kısım burası. O zaman bunun çözüm kümesinde küme olarak yazalım. Yani eksi bir, altı. Bunlar dahil olduğu için köşeli parantez koyuyoruz. İşte bizim çözüm kümemiz bu soruda budur. Evet, geçiyorum şimdi diğer bir soruya. Yine x'in tam sayı değerlerini bulunuz diyor arkadaşlar. İki farklı ifade vermiş. Yine bu ifadeyi sıfır yapan değerler, bunu sıfır yapan ve bunu sıfır yapan değerlerdir. Yani x artı dört eşittir sıfır olsa kökümüzün birisi eksi dört olur. Sonra beş eksi iki x eşittir sıfır olsa beş eşittir iki x'ten her iki tarafı ikiye böldük. X iki buçuk olur. Öyle diyelim. Şimdi iki tane kök çıktı karşımıza. Hemen yine tabloda yerine koyuyoruz bunları. Küçükten büyüğe doğru. Eksi dört, iki buçuk. Evet. Sonra işaretleri, işaretleri yerleştireceğiz. Ama bu en sağdakini belirlerken şu x'in önünde artı var. Bu x'in önünde x var. Yani bunu dağıttığımızı düşünürsek bakın eksi iki x ile x'in çarpımı eksi iki x kare olur. Yine derecesi büyük olanın önündeki işaret bizim için önemli. Ve ne oldu? Eksi oldu. Eksi ile başlayacağız. Artı, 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 eksi, eksi, eksi. Eşitlik var mı arkadaşlar? Evet, eşitlik var. O zaman biz bunların içini dahil edeceğiz yani. Boyayacağız. Bu durumda, bu durumda büyük eşittir sıfır diyor. Yani bizden istediği kısım pozitif kısım arkadaşlar. Ve bu pozitif kısımda çözüm kümemiz buna göre eksi dört virgül iki buçuk veya beş bölü iki olarak da yazabiliriz. Yine köşeli parantez dahil olduğu için çözüm kümemiz bizim budur. Evet, şimdi iki tane böyle antrenmanlı küçük örnekler yaptık. Devam ediyoruz. Buradan bizim karşımıza farklı olarak grafik vermiş. Bu bizim fx grafiğimiz. Ve fx'in sıfırdan büyük olduğu kısmı bizden istiyor. Yani büyük ve eşit olduğu kısım. Bir kere bu fonksiyonun x ekseni olan yatay eksenden büyük kısmı burasıdır. Buralarda pozitiftir. Peki pozitif olduğu kısım, yani şu eksi birden üçe kadar olan şu kısım değil mi? O zaman bizim çözüm kümemiz burada çok daha net, tablo vesaire oluşturmaya gerek yok. Çünkü grafiğin üzerinde biz bunu net olarak görüyoruz. Eksi bir virgül üç. Yine bakın burada eşitlik olduğundan sıfır yapan, fx'i sıfır yapan değerler eksi bir ve üç değerleridir bakın. Çünkü Eksi birde y'ye bakın sıfır, üçte y'ye bakın yine sıfır oluyor. sıfır yapan değerleri ne yapıyoruz biz? Kümenin içerisine dahil ediyoruz. Eksi bir ile üç arasında bakın mesela şurada e, artı bir olduğunu düşünelim. Artı birin karşılık geldiği ifade değer ne? Pozitif. Yani x ekseninin üst tarafı. Yine burada artı iki olduğunu düşünün. sıfır olduğunu düşünün. Eksi bir ile sıfır arasındaki tam sayı olmayan değerleri düşünün. Hepsinde karşılık gelen y değerine baktığımız zaman bakın buralarda ne olacak? Pozitif olmuş olacak. Ve bizden zaten pozitif kısmı istediğinden çözüm kümemiz eksi bir ile üç arasında olmuş oluyor. Evet, bu da grafikli bir soruydu. Geçiyoruz şimdi diğer örneğe. Evet, burada eşitsizliğin çözüm kümesini eksi bir ve üç şeklinde bize vermiş. Buna göre m çarpı n'nin ne olduğunu istiyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bu ikinci dereceden bir denklem değil mi? Evet, denklem. Daha doğrusu eşitsizlik. Ama biz ne yapacağız burada? Kök bulmak için denklem çözermiş gibi kök buluyoruz. O zaman ben bunu ayırıyorum çarpanlara. X, x. Yani burayı da ayırdığım zaman bir kere ne olmalı? Kökler demek ki eksi bire üç olmalıymış. Şimdi kökün eksi bir olması için bura artı bir olmalıdır. Çünkü biz burayı sıfıra eşitleyince buradan ne gelecek değer? Eksi bir. Yine aynı şekilde buranın ne olması lazım? Artı üç kök olması için eksi üç olması lazım. Eksi üç sıfır dersek x, hani x eksi üç sıfır, eksi üçü at karşıya x üç olmuş olur. Şimdi bu durumda eksi bir ve üç bizim köklerimiz oldu. Muhtemelen bu köklerin arasındaki aralıktır. Yani çözüm kümesi. Biz bu değerlere göre ne yaptık? Bunları yerleştirdik. Şimdi o zaman n eksi ikinin n eksi ikinin bir ile eksi üçün çarpımı olduğunu biliyorum. Eksi üç. O zaman n değeri eksi birdir. Yine bunu çaprazladığımız zaman ve topladığımız zaman ortayı verecek. Yani artı x eksi üç x topla eksi iki x. Yani bu eksi iki x'in ne olması gerekir? Buradaki değer eksi m artı bir çarpı x olması gerekir. O zaman buradaki m artı bir iki olması gerekir mi? Evet. M artı bir iki olacaksa m değeri ne olmalıdır? bir olmalıdır. Ve bizden m çarpı n değerini istiyor. M bir, n de eksi bir çarptığımız zaman cevabın eksi bir olduğunu görürüz. Bu da yani eşitsizliklerde farklı bir yaklaşımdı, farklı bir soruydu, soru tipiydi. Devam ediyoruz burada eşitsizliğin çözüm kümesi tek elemanlı ise diyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar bakın. Bir kere eşitsizliğin çözüm kümesi tek elemanlı ise burada çift katlı kök vardır. Veya, veya biz bunu şöyle ifade edeceğiz. Delta, delta sıfır eşittir. Yani ikinci dereceden bir denkleme bakıyoruz biz şu an.
Bu ikinci dereceden bir denklemde delta sıfırdan büyük olursa o zaman iki tane kök. Delta sıfırdan küçük olursa kök yok. Delta sıfıra eşit olursa bir tane kök vardır. Zaten burada da çözüm kümesinin tek elemanlı olduğunu söylüyor. O zaman bizim burada deltayı ne almamız gerekiyor? Sıfıra eşit almamız gerekiyor. Peki delta nasıl bulunuyordu? B kare eksi dört A C ile. O zaman B, B dediğimiz x'in önündeki katsayı eksi sekiz, eksi sekizin karesi altmış dört. Eksi dört çarpı A. A dediğimiz x karenin önündeki katsayı yani bir. C dediğimizde burada m eksi üçtür ve bunun sıfıra eşit olması lazımmış. Yani ifademiz altmış dört eksi dört m artı on iki eşittir sıfır oluyor. Bunu karşıya atıp burayı da toplarsak yetmiş altı eşittir dört m oluyor. Her iki tarafı da dörde bölelim. M'nin burada yetmiş altıyı dörde bölersek on dokuz çıktığını evet görebiliyoruz. Ee, M değerini bizden istiyordu. Değerimiz de on dokuz. Şimdi alttaki soruya bakınca çözüm kümesi boş küme ise B'nin en küçük tam sayı değeri nedir diyor. Çözüm kümesi boş kümeymiş. Çözüm kümesi boş kümeymiş. Ne yapacağız? Yukarıda ifade etmiştik. Delta küçüktür sıfır olmalıdır. O zaman yine deltayı hesaplayalım. B dediğimiz değer x'in önündeki katsayı dört, dördün karesi on altı, dört çarpı A bir, C dediğimizde B eksi bir. Ne olmalıymış? Sıfırdan küçük olmalıymış. on altı eksi dört B artı dört küçüktür sıfır. Yani yirmi küçüktür. Ne oldu? dört B. Her iki tarafı da dörde böldük. Yani B sayısı beşten büyük olmalı. Zaten burada B'nin en küçük tam sayı değerini soruyordu bize. B'nin en küçük tam sayı değeri de o zaman altı olmuş olur. Evet. Şimdi e, bu eşitsizlikte tabii ki daha demin ilk çözdüğümüz sorular gibi sorular karşımıza çıkmayacak her zaman. Bunlar birer soru tipi, soru kalıbı. Yani bilmemizde tabii ki fayda olacaktır. Şimdi evet, burada bir notumuz daha var. Dikkat. Ne diyor? Daima sağlandığını ifade ediyorsa veya tüm reel sayılarda tanımlı ise eşitsizliğin tabloyu ayıracak kökü yoktur. Yani burayı iyi anlamak gerekiyor. Şimdi bakın. Bir tane biz tablo çözüyoruz. Peki tabloda ne yapıyoruz? Buralara kök koyuyoruz. Yani elde ettiğimiz kökleri. Peki köyde koyduğumuz kök ne oluyor? Şöyle aşağı iniyor, bir boncuk takıyoruz. Tamam. Sonra ne oluyor? Burada işaret belirliyoruz. Artı, artı, artı. Buraya geliyor. Ondan sonra eksi, eksi, eksi. Şimdi bir kere eşitsizlik ya sıfırdan büyük oluyor ya da sıfırdan küçük oluyor. Yani bu durumda siz eğer bir kök elde edip buraya kök koyarsanız ya bu tarafa alacaksınız ya bu tarafa alacaksınız. Yani veya iki tane kök varsa ya bu aralığı ya da bu aralığın dışına alacaksınız. Ama şimdi yani iki durumda da e, bir kere bütün hepsini alamıyorsunuz. Yani daima sağlandığına göre diyorsa bu bunu bir sayı doğrusu gibi düşünün.
Bütün değerlerde ne olması lazım? Sağlaması lazım. Yani aslında tabloyu bölecek bir kökün olmaması lazım. Eğer tabloyu bölecek şöyle bir kök koyamazsanız, yani diyelim ki işaret burada artı değil mi? Artı, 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 artı. Geldi, kök var mı? Yok. Yoluna devam ediyor. Basıyor gidiyor buradan. Artı, artı, artı. Yani bütün reel sayılarda hep artı oluyor. Bu sefer diyelim ki bizim e, fx'imiz yani ikinci dereceden denklemimiz sıfırdan büyükse bunun hepsini ne yapıyoruz? Biz tarıyoruz. Yani çözüm kümesi olarak alabiliyoruz. O yüzden buradaki hani daima ifadesi önemli. Eğer daima sağladığını söylüyorsa, tüm reel sayılarda eşitsizliği sağlıyorsa ne olmalı? Delta küçük eşittir sıfır olmalıdır. Ve bu durumda karşımıza bir şey daha çıkıyor. O da şu. Bize verilen ax kare artı bx artı c ifadesinde sıfırdan küçük diyorsa a da sıfırdan küçük. Sıfırdan büyük olduğunu söylüyorsa x'in karenin, x karenin önündeki a da sıfırdan ne olmalı? Büyük olmalıdır arkadaşlar. Şimdi alttaki örneği beraber yapalım. Meseleyi daha iyi kavramaya çalışalım. Ax kare eksi iki x artı a küçüktür sıfır daima sağlanıyorsa, sağlıyorsa a'nın alacağı değerler kümesini istemiş bizden. Ne olmalı dedik daha deminki gibi delta küçük eşittir sıfır olmalıdır. Tamam. Hemen hesaplayalım deltasını buradan. Delta dediğimiz b'nin karesi yani eksi iki, eksi ikinin karesi eksi dört çarpı a dediğimiz a var. C dediğimiz yerde de yine a var. Küçük eşittir sıfır olmalıymış. Yani dört eksi dört a kare küçük eşittir sıfır. Bu durumda, bu durumda dört küçük eşittir dört a kare oldu. dört ile sadeleşti. Yani bir küçük eşittir a'nın karesi oldu. A kare büyük eşittir bir oldu. Şimdi buradan her iki tarafın karekökünü alsak veya böyle yapmasak da olur. Yani a'nın karesi birden büyük olacaksa bir kere a nedir? Ee, yani bir ve eksi bir hariç. Eksi iki olur, eksi üç olur, artı bir olur, şey artı iki olur, artı üç olur, artı dört olur, devam eder. Ama şöyle bir şey demiştik yukarıda. A'nın alacağı değerler kümesini bizden istiyor. Bakın burada küçüklük varsa A da ne olmalı? Sıfırdan küçük olmalı demiştik. O zaman A kareyi büyüktür bir olacak. A aynı zamanda negatif olacak. Şimdi bu değerler nelerdir? Hemen yazalım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş nokta nokta şeklinde devam eden değerlerdir bu değerler. Yani bizim A kümemiz, A kümemiz veya değerler kümesini ifade edecek olursak eksi birden başlıyor, eksi sonsuza kadar devam ediyor. Eksi bir de dahil olduğu için kapalı aralıkta gösterebiliriz. Evet. Şimdi e, burada e, bu bölümün yani ikinci dereceden eşitsizliklerin sonuna Gelmedik. Daha var devamı. Bir sonraki videoda e, yine devam edeceğiz arkadaşlar. E, şimdilik bununla ilgili e, kitapların başındaki testlere giriş yapabilirsiniz, çözebilirsiniz. E, tekrar görüşürüz.